Jimbo Jip'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle <clears throat> bir saniye mini game serimizin birinci videosuyla beraberim. Mini game serimizin birinci videosu, bir de ayrıca duyuru. Şimdi duyuru olarak şu an Cumhur yanımda yok, Denizli'de o. Duyuru olarak kanala neden uzun zamandır video gelmiyordu ve kanala artık hani video yükleyeceğiz. Hangi günler ne gelecek bir de onu söyleyeceğim. Şimdi kanala uzun zamandır video gelmemesindeki sebep bendim. Çünkü ben Bursa falan filan, Ankara, Burdur, Bursa bir yerlere gitmem gerekiyordu. O yüzden <clears throat> video yükleyemedik. Ama şöyle bir şey olacak. Şimdi pazartesi günleri Survival Games, yani kanalın yeni formatı. Pazartesi günleri Survival Games. Salı günleri serbest, ister çekerim ister çekmem. Çarşamba günleri ne diyor? Ha, mod tanıtımı. Perşembe günleri ister çekerim ister çekmem. Perşembe o. Cuma normal sadece Survival serimiz. Ondan sonra cumartesi serbest. Pazarda mini games. Bu şeye ne zaman başlayacağız? Olaya ne zaman başlayacağız? Önümüzdeki hafta pazartesi Survival Games videosuyla beraber başlayacağız. Şu an oynadığım mini games'in adı da Tour Wars diye bir şey. Bir de şu Pre and Jazz midir nedir? O hacker şu. Güzel hack. Heh. Ve herkes hacker diyor zaten ona. Şuradan bunu vurur muyum ki? Hadi be. Bir tane daha ok gelsin de. Abi dur, hayır. Ay. Şöyle yukarıdakini vur. Düştü ya. Bu ilkten dönmüşüz. Ne kadar çıkabiliyoruz yükseğe? Heh, iyiymiş. Hop birader. Ha, döndü vurdu herif. Ha, çok pro. Yeniliyoruz. Hayır. Bak bak prensese bak, uçuyor herif. Bir orada bir orada anasını ya.
Sanırım yenildik. Ben gidiyorum. Ölmeyin. Hayır. Ben öldüm. Diyene bak. Hayır, bir kişi daha ölürse yeniliyoruz şu an. Daha GG değil oğlum. Ha, güzel. Neyse arkadaşlar. Bu kısa bir duyuru videosuydu. İyi günler, iyi oyunlar. Jimbo Jips'le ne yazık ki bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bir önceki videomuzu izlemek istiyorsanız soldaki, herhangi bir videomuzu izlemek istiyorsanız sağdaki butona tıklayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz bence sağ alt taraftan da videoyu beğenin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.